Arkadaşlar, astarlı trençlerimize sizler için kısa boy, ara boy ve tam boy olarak harika modellerle geldik. Hemen kısa boylardan başlıyorum. Ürünüm 36'dan tam 48 bedene kadar mevcuttur arkadaşlar. Belden oturtma bir detayı bulunmaktadır. Şu şekilde bir detayı var. Çıt çıt detayı var. Aynı şekilde arkadaşlar. Aynı zamanda fermuar detayımız bulunmakta. İçinde kol ağzına şöyle çok güzel manşet detayları var arkadaşlar. Şu şekilde göstermek istiyorum. 80 santim boyunda. Benim boyum 1.68. Ürünün duruşunu oradan da baz alabilirsiniz. İçi komple kendi renginde astardır arkadaşlar. Trençlerimizin çok kaliteli bir trenç kumaşı, şöyle yakından göstermek istiyorum. Yani dokunmanız lazım. Dokusu mükemmel. Uzun yıllar kullanabileceğiniz bir kumaş arkadaşlar. Aynı zamanda şöyle omuzunda böyle küçük tatlı bir detayı bulunmakta. Hemen diğer renklere geçmek istiyorum. Ben size için böyle haki rengini giydim. Şöyle kumaşını tekrar yakından gösterdikten sonra diğer renklerine hemen geçelim. Kahve, indigo, taş, camel, siyah. Ürünün toplamda altı renkten oluşmakta. Kalıplarımız rahat. Normalde hangi birini kullanıyorsanız onu sipariş edebilirsiniz.